Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bisikletimi tanıtıyorum. Bakın. Şurada var ya. Şurada amasörleri var. Şurada amasör. Şurada. Şurada da suluk koyma yeri var. Ben çoktan koydum. Bakın. Şurada fener var. Şurada da var. Bakın. Şurada da var. Görünmüyor. Bir dakika. Çek. Bakın gördüğünüz kırmızı şey. Şurada da bir tane daha fener var. Açayım istiyorsanız. Bir dakika. Bakın. Açıldı. Arka ışığı da açayım. Bir dakika. Görmemişsinizdir. Alın bakın. Şimdi kapatayım. Yani böyle. Bence daha gayet de güzel. Bakın. Şurada zili de var. Bakın. Bir dakika. Gördünüz. Şurada da şey var. Vites. 6'ya kadar. Gördünüz mü? Yani bu kadar, ne diyelim. Renkleri de böyle bakın. Decathlon'dan aldık, sıfır bisiklet. Yeni. 2 gün sürdüm. Yani çok da eskimedi. Biliyorum. Ayakkabım da vardı. Şöyle göstereyim. Onu da tanıtayım. Nike bir tane spor ayakkabı. Tam yaz ayakkabısı. Bir dakika durduracağım. Bakın arkadaşlar. Ayakkabı da böyle. Yani güzel. Aslında. Şöyle üstten de bakın. Önden çok iyi görüntüsü. Alın bakın. Yani güzel. Değil mi? Güzel. Hadi videomuz bu kadar. Bay bay.